Şu an Belgrad otogardayız. Şuradan gişeleri geçip otobüs duraklarının oraya geçmemiz lazım ama 220 dinar para istediler ve bizde dinar yok, euro kabul etmiyorlar. İşte gidip bir marketten falan bozacaklarmış. Yani burada bir Türk'le tanıştık, o söyledi. O da yarı yarıya farklı alıyormuş yani 1 euroyu normalde 117 dinar olması lazım. O sanırım 50 dinar veriyormuş. Sıkıntı unutmayın yani yanınızda 220 dinar otogara gelirken bulunsun. Belki de biz online aldığımız için böyle oldu. Buradan bilet alırken onun içine koyuyorlar parayı, öyle alıyorlar, bilmiyorum. Ama biz online'dan aldığımız için bileti böyle bir şeyle karşılaştık. Bakalım. Bize bindik. Kırmızı güzel bir otobüs. Diğerlerinden daha güzel. Ve biz bilet ücreti ödemedik. Bilet ücreti diyorum. Bagaj ücreti ödemedik. İlk defa. Hayır.
Biliyor musun? Biliyorum.
Şimdi gümrüklerden geçtik. İkisi ardı ardına olunca fıtı fıtı geçtik.
Şey yokmuş ama kart bulmak lazım. Para kabul etmiyorlar.
Otobüse bineceğiz ve 50 kilometre kadar yolumuz kalmış görünüyor.
Evet.
Kız kaldı. Evet, şimdi indik. Yaklaşık 9 saat mi sürdü?
Evet.
9 saat süren yolculuğumuzun sonunda indik. Burada herkes bize Türkçe konuşarak taksi <laughs> çağırıyor ama 1 kilometre mesafedeyiz, yürüyeceğiz. Inbox hostelimizdeyiz. Kutu gibi bir yer.
Kutudayız.
Kutu gerçekten. Burada valizler var, göstereceğim. Şimdi kahve likör keyfi yapacağız. Muzlu likör ve double espresso. Bu şeymiş, 90 dinar.
Değil mi? 1,5 euro.
1,5 euro. İyi mi? İyi bence ya.
45 euro.
Yani. Çok başka marka yok zaten.
Kola iyiydi.
Bir tek bu var.
Kolayla suyu ben 65'e aldım.
Kolayla suyu. İkisini birlikte.
He.
Oo, o iyi. Meyve suları falan ucuz, 40 dinar. Ama şey pahalı. Kahveler pahalı burada. Hostelde. Uyku vakti. Günaydın. Bak hostelimizden. Merhaba. Eşyalarımızı çıkardık şimdi. Size dolapları göstereceğim. Şöyle kocaman Şu bizim yerdeki pembe valiz orta boy. O sığdı çok rahat. Büyük boy bile sığar buraya. Aha, şurada çekmeceleri var. Bunlar da bayağı geniş. Bayağı da kalabalık. 100 küsur oda var. Burası ortak alan. Bayağı da büyük bir alan. Burası yatak odalarına gidiyor. Şu an temizlik yapıyorlar. Çok erken bir saat. 7:40 falan. Bizim odamız. Evet. Burası banyo tuvaleti. Buralar banyo tuvaleti gösterebilirim. Özet. Duşlarda son derece geniş, güzel. Sıcak su da vardı. Fena da değil temizliği. Şu an çamaşır suyu kokuyor. Her yeri temizlemişler. Yukarıda şimdi bir bagaj odası var. Valiz odası. Oraya eşyalarımızı bırakmıştık. Orayı da göstereyim. Thank you. Alacağım mı?